Merhaba arkadaşlar. Bugün size çok güzel bir dolma tarifim var. Geleneksel bir dolma, soğan dolması. Bunun için bakın şöyle 10 tane büyük soğanı kabuklarından ayırdım ve buraya aldım. Bir taraftan da bir su bardağı dolusu sumağı bir saat önce ısladım arkadaşlar ılık suyla. İçerisine bir de bir tatlı kaşığı da tuz attım. Bakın rengini göstereyim size. O da böyle rengini verdi. Bu da hazır. Şimdi hemen ocağa suyumu alıyorum ve tarifimizi yapmaya başlıyorum. Şöyle göstereyim. Tencerenin üzerinden 4-5 parmak kalacak şekilde suyu doldurdum. Altını yaktım. Kaynayınca soğanları teker teker atacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, su kaynarken ben o arada dolmamın içini hazırlıyorum. Bakın şöyle bir bardakta bir bardak pirinç, bir bardakta bulgur ekliyorum. Yine aynı bardakta yarının biraz üzeri sıvı yağ ekliyorum. Bir tane domates rendesi ekledim. Şöyle bir tane soğanı küçük küçük doğradım. Onu ekledim. Pul biber, karabiber ve tuzu ekledim. Bir yemek kaşığı dolusu domates salçası, bir yemek kaşığı dolusu biber salçasını ekledim. Bakın maydanozum var. Onu ekledim. Şimdi bunu çok güzel bir şekilde karıştırmam lazım. Evet, şimdi arkadaşlar şöyle az önce göstermiştim size sumak ekşisini. Şimdi bunu bir süzgeç vasıtasıyla yarısının yarısı diyebiliriz. Dörtte birini bu iç harcımızın içerisine koyacağım. Şöyle yeterli. Bakın. Rengini görüyorsunuz zaten. Sumak rengini verdi. Bir tur daha karıştırayım. Evet, şöyle.
Bu dinlensin. Biz o arada gidip soğanlarımızı pişirelim arkadaşlar. Evet, şimdi sıra soğanlarımda arkadaşlar. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Bakın şu şekilde yarıya kadar, yani şu kısma kadar kesiyorum. Bakın yarıya gelene kadar. Evet. Şu yani. Bakın şöyle de göstereyim. Evet. Bu şekilde kesiyorum. Evet. Diğerlerini de aynı şekilde yarıya kadar kesiyorum. Evet. Şimdi bakın kaynattığım suyu getiriyorum. Arkadaşlar direkt atıyorsunuz kaynamış suyun içerisine. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Bunu soğanlarımız kabuğundan rahat ayrılabilir kıvama gelene kadar pişiriyoruz. Evet, şöyle ben suyu biraz fazla koymuşum. Bir kısmını alacağım. Evet arkadaşlar, 10 dakika yüksek ateşte böyle haşladım. Soğanlarım bakın şöyle. Zaten açılıyor. Buhar oldu her yer. Zaten açılıyor. Şöyle alıyorum. Buraya koyuyorum. Evet, şöyle göstereyim bakın. Bunları çıkardım. Hafif soğuyacak. Evet arkadaşlar bakın. Hatta çıkmaya başladı bile. Şöyle göstereyim. Biraz sıcak. O yüzden almakta zorlanıyorum ama mesela bakın. Şöyle. Evet. Bakın. Hemen içinden çıkar hatta. Bu şekilde çıkarıyoruz. Hepsini yapıp geliyorum ben. Evet arkadaşlar, gelelim nasıl yapacağımıza. Bakın tüm soğanlarımı böyle ayırdım. Şu şekilde. Şuradan alıyorum bakın. İçerisine böyle koydum. Ve çevire çevire sarıyorum arkadaşlar. Şöyle bir tane daha yapayım. Gerçekten iddia ediyorum. Çok seveceksiniz bunu. Bakın bu şekilde hemen. Evet arkadaşlar, diğer soğanlarım da pişti. Bakın şöyle de göstereyim. Hepsini yaptım. Şimdi hemen bunları da yapıyorum. Ya şöyle kıvırıp gideceksiniz zaten. Evet. Bakın bu.
Evet arkadaşlar, şöyle bir kere daha göstermek istiyorum. Bakın. Şimdi bunların hepsini içerisine yerleştiriyorum. Evet. Şöyle bir tarafını içe içe yapabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Evet. Bu katladığınız şu kısımlar alta gelsin arkadaşlar. O zaman daha rahat olur yapması. Şöyle size göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde diziyorum. Ve pişireceğim arkadaşlar. Şimdi bakın çıkan suya hiçbir şey yapmıyorum. Süzgecimi alıyorum. Şurada kalan sumağım vardı ya, hemen onu süzgeçten geçiriyorum. Bakın şu şekilde tabak kapatıyorum üzerine açılmasın diye. Sumak ekşimi şöyle her yerine dağıtıyorum. Evet. Hatta şöyle yapayım da. Dağıtıyorum. Sonra bakın şöyle üzerine geçecek kadar olsa yeterli. Şöyle üzerine bir parmak geçecek kadar. Evet. Hemen ocağa alıyorum arkadaşlar. Pişmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim bakın. Çok güzel pişti. Hemen şöyle. Bakın görüyorsunuz, ne bir parçalanma ne başka bir şey. Efsane oldu. Bakın. Ben şimdi bunun hepsini diziyorum servis tabağıma. Evet arkadaşlar, servis tabağıma aldım. Bakın şöyle bir de ben bunu birazdan daha da düzenlerim ama şöyle o kadar lezzetli ki anlatamam size. Deneyen herkese afiyet olsun.